Tamam mı? Araplar bilmem ne içiyorlar, bir şey yapıyorlar ama onların kendi işi var. Türklerin oraya muhite geçti mi şakır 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 kaçıyorsan duyarsın. O yana çay karıştırıyorlar.
<laughs> Doğru vallahi.
Herkes kendi kültürünü yaşatıyor orada.
Köln'de mi?
He, Köln'de.
Köln'de çok Türk varmış zaten. Köln, Frankfurt, oralarda.
Şeyde de çok ya.
Ha?
Düsseldorf'ta da çok.
İşte şeyde de Frankfurt'ta ondan sonra değil mi?
Düsseldorf'ta ondan sonra
Oralarda çok.
şeyde de ya Türk'ün olmadığı yer yok.
Doğru ama işten çok var doğru.
Bugün var ya Almanlar hani Türkleri kıskanıyor diyorlar ya. Esasında o manada değil. Neden kıskanıyorlar biliyor musun Türkleri? Gerçekten kıskanıyorlar. Şu anda Almanya'ya git. Almanya'nın birçok kamu kuruluşunda, birçok resmi kuruluşunda Türk görürsün.
Hadi ya.
Üç kişiden biri Türktür. Yemin olsun bak.
Ha.
O Almanlar abi bildiğin gibi değil ya.
Bas Emre. Sen de hadi bas.
Bizim Türkler Almanlarla evleniyor. Çocuklar oluyor hep Alman doğumlu oluyor. Alman ama Türk.
Bas bas bas. Hata yaptı.
Tabii doğru.
Aferin Emre.
Doğru.
Türk.
Helal sana.
Babası Türk, anası Alman. Çok öyle. Benim damat böyle işte. Anası Alman, babası Türk.
Hadi ya. Ha.
Halaoğlu işte. Kendi hanımın halasının oğlu. Ama Alman, hepsi Alman diye geçiyor. Ama adamlar orada hepsi yüksek derecede.
Valla benim kayınoğlan orada işçi olmak için.
Ama hangi bayrağı taşıyor dersen ay yıldızı bayrağı takıyor adam buraya. Türk bayrağını takmıyor.
Tabii doğru. Doğru.
İşte Almanlar onu kıskanıyor, onu çekemiyor.
Benim kayınoğlan ilk önce işçi olmak için Alman'la evlendi. Sonra ondan boşandı, işçi oldu.
Benim kayınoğlan, benim kayınoğlan işte aynı.
Şimdi Türk'le evlendi. Onun çoluk çocuğu varmış.
Var onun bağ iki tane çocuğu var şimdi.
Ha, ama o ha,
Onlar geçiniyor canım, onlar geçiniyor. Onlar şu anda evlendi ama onlar hani şöyle, o kız olan kızdı.
ya anlaş. Ha.
Onlar birbirini sevdi diyordu, onlar ayrılmadı, devam ettiler.
Anlaşmalı evlendiler zaten.
Anlaşmalı evlendiler ama gerçeğe dönüştü. Ben Almanya'ya çok gittim gördüm ya.
Onu burada evlendi.
Almanya'da çok gittim tabii canım.
Hadi ya.
Bize yeşil pasaport verdiler.
He.
Bir de akraba da çok orada benim. Köken çok orada bizim.
Hadi be.
Babam da Almanya'dan.
Hadi.
Gel gel. Aferin. Geri git, geri geri geri. Batırmasaydı biz zengindik. Bizi batırdı, biz bu hale böyle bir zenginlik. Şöyle benim Almanya'da olmam lazım. Onu bunu götürdü içi etti amına koyayım. Götürdü bizi burada amına koyayım. El aleme faydası oldu, kendi çocuklarına faydası olmadı rahmetli.
Sizi götürmedi.
İşte götürmemiş. Götürmedi.
Olur mu?
Bak amcam çocuklarının hepsini götürdü.
Olsun tamam.
İşte öyle olmasa biz belki de Almanya'da çok farklı konumda olacak.
Evet, aynen öyle.
Yine de halimize şükür abi.
Yani o da şükür canım. Yani.
Belki orada da olsa belki de farklı bir konumda belki de ölecektik, belki de harabe içine dalacaktık, bilemezsin.
Doğru.
Mehmet sakin. 3 kişisiniz. Gel.
Benim kayınoğlan çok zengin oldu ya. Hocam. Vallahi Almanya'da.
Aferin Emre, aferin.
Benim de bacanak çok zengin.
Vallahi bir zengin oldu, bir zengin oldu.
Beni Denizli Belediyesi'nden zengin adam ya. Vallahi bak, öyle zengin abi. Öyle böyle zengin değil ama.
Ne lan? Onun amcası var.
Üç geldiğin haricinde şimdi kaç gidiyor var bilmiyorum.
Bir daha. Tamam tamam. Bir şey yok.
Bize faydası var mı? O götüne gitsin. Gene de benim bacanağım oldu halde bana faydası yok. O götüne gitsin.
Yapış yapış yapış. De. Aferin. Öteki tarafa bakın. Aferin kaleci.
Kaleciye bak ya. Allah. Çıkar ya az kaldı. Son maç ha bu.
Bundan sonra maç var mı?
İptal edilmiş o.
Neden?
Ha, vallahi bilmiyorum şey.
Ha.
Layık süreye layık edilmiş.
Vallahi bizdeyken bütün kuralları uyguluyor hakem ya. Vallahi bravo ya.
O zaman ben gideyim namazımı kılayım.
İlk defa görüyorum ben yanlış bak.
Ha, zaten bir şey olur herhalde. Kaç dakika var sormak lazım.
Boş ver ya. Namaz var kalsın gitsin ya.
Doğru senin ben çekmiyor zaten.
Buraya rahatlık değil. Namazı burada. Şeyde mi? Suriye'de
Nerede kılıyorsun? Camide.
Beyler adam paylaşın.
Camide.
Ne cami soğuk değil mi?
Hayır onların şeyi var ya.
Arka boş. Ya herkes ön direğe gitmesin ya.
Şimdi yarın ne? Yarın şey. Orada küçük oda var bizim. Büyük camide. Bizde küçük.
Ha, mescit.
Aynı bunun gibi yerimiz var caminin içinde gayretten.
Mescit.
Hem alttan ısıtma var, hem üstten ısıtma var.
Ha. Güzel, o zaman iyiymiş orası ya.
İyi. Hocalar da geliyor.
Oo.
Şimdi şu anda cemaat vardır orada. Şu anda cemaatte kılıyor.
Hmm. Şeyde bayramda şeyde iyi kılarlar Ramazan'da kalabalık olur.
Tabii. Geçen Ramazan'da biz terapi falan hep buraya gittik. Buraya olduğumuz zaman hep terapiye gittim ben buraya.
Kalabalık olur.
İlk zaman kalabalık oluyordu. Ondan sonra 3-5 kişiye düşüyordu.
<laughs> İlk zamanlar millet tabii.
İlk bir hafta 10 gün kalabalık oluyor. Ondan sonra 5-10 kişiye düşüyoruz.
Haydi.
Bu sene kaç kişi düşersiniz acaba? <laughs>
Ne yapacağız böyle? Nasıl? Helal be. Beyler
Ah be, ah be.
Bugün kaç?
Serdar buraya.
44'te.